Babaannesinin kuzusu.
Büyük hanım biz geldik.
Ay, hoş geldiniz. Babaanneciğim hoş geldin, kardeşine geldi.
Benim aslanım mı gelmiş? Benim oğlum mu gelmiş? Benim bir tanecik babacığım mı gelmiş? Bir göz ağrım.
Hayırlı olsun beyim. Allah analı babalı büyütsün.
Sağ ol Gülten. Darısı sana inşallah.
Beyim ben kız olduğunu duyunca çok sevindim. İçime dolmuştu zaten. Yani herkese söyledim kız olacak diye.
Hayırlı olsun gelin hanım. İyi misin?
İyiyim Gülten, sağ ol.
Hayırlı olsun gelin hanım.
Sağ ol Fadik. Darısı başınıza.
Amin. Hanımım Saniye abla bunu unutmuştu.
Aa, ay sağ olsun. Ben unutmuştum onu. Gelinime takayım da gelen giden olur Allah nazardan saklasın çocuğumu.
Bak bak bak.
Leyla'mız büyüsün ona da takacağız inşallah.
Adnan. Bak Leyla. Bizim Leyla'mız oğlum. Senin kız kardeşin. Ölene kadar hep yan yana olacaksınız. İyi günde, kötü günde. Çok iyi bir abi olacak benim oğlum. Çok iyi bir abi olacak. Haniymiş Leyla? Hani nerede Leyla? Evet Leyla burada bak. Burada bak Leyla.
Ay ağza burnuna bak, minnacık lokma gibi. Nasıl nefes alıp veriyor ya? Allah'ım sen büyüksün. Hanımım bu bebe büyüyünce öyle güzel olacak ki ağzından burnundan belli vallahi.
İnşallah. Bahtı güzel olsun.
Sıkıldın mı babacığım?
Sıkılmıştır ya çocuğum. Uykusu da geldi onun. Demir hadi sen kızlarla birlikte git anneciğim.
Tamam.
Sıkıldık mı annem?
Hadi öpsün anne, öpsün.
Oh. Oh, annesinin bir tanesi.
Hadi kendine dikkat et.
Sen de git istersen. Yoruldun. Gülten kalır benimle. Değil mi Gülten?
Yok canım olur mu öyle şey? Ben seninle kalırım. Yarın birlikte çıkarız. Gültencim Adnan sana emanet çocuğum. Annem de sana emanet Fadik aman diyeyim. Tamam.
Hadi Leyla'ya hoşça kal de. Hoşça kal Leyla. Hoşça kal. Anneye de hoşça kal de. Hoşça kal.
Anne.
Uykusu geldi. Hadi anne görüşürüz.
Hadi anneciğim. Hoşça kal. Bir şey ister misin kızım?
Yok.